Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Takip AVM ekibi olarak bugün sizlere TikTok'ta keşfete nasıl düşülür, bunun hilesi nedir, taktiği nedir? Sizlere bunları tek tek arkadaşlar madde madde şeklinde açıklayacağız. Fakat bu maddeleri arkadaşlar bizim bütün inceliklerine kadar açıklamamızı bekleyin. Videoyu sonuna kadar izleyen arkadaşlar kesinlikle TikTok'ta keşfete düşüremeyeceği video olmayacak arkadaşlar. Şu şekilde hemen bir birinci maddemizden başlayalım. Bu bizim en önemli algoritmamız. Bütün sosyal medya mecralarında olan bir algoritma. 10/100 kuralı arkadaşlar. Bu algoritma şöyle çalışıyor. TikTok diyor ki videoyu paylaştın. Ben bunu 10 kişiye gösteririm. Bu 10 kişi, 10 kişiden 7'si etkileşim yaratır. Bu videoyu sonuna kadar izlerse ben bunu 100 kişiye gösteririm. %50'nin üzerinde izlenirse ve etkileşim yaratırsa ben bunu 1000 kişiye gösteririm. Ardından bu 1000 kişinin %50'si ortalama izlenme süresi, beğeni, etkileşim gibi maddelerin tamamını sağlarsa 50'nin üzeri yine alır bunu 10.000 kişiye, 100.000 kişiye, böyle böyle milyonlara kadar ulaştırır. Keşfetin tıkanma noktalarından biri de bu algoritmayı kullanıcıların bilmemesi oluyor. Biz bu maddeleri arkadaşlar sizlere detaylı bir şekilde açıklayacağız ve videolarınızı çok hızlı bir şekilde keşfete düşüreceksiniz. Videomuza devam etmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar 1/10 kuralını anladığımıza göre zaten diğer maddelerin tamamı bunlarla ilişkili olacak. Çok dikkatli bir şekilde dinlemenizi rica ediyorum. Videoyu kapatmayın. Bu videonun altına da arkadaşlar videonuzu keşfete düşürüp düşürmediğinizi mutlaka yazın. Diğer arkadaşlar da görsün. Kesinlikle işe yarayan ve profesyonel yöntemler bunlar. Diğer kişilerden, diğer videolardan göremeyeceğiniz şeyler olacak. Biz bunları arkadaşlar detaylı bir şekilde blog içerikleriyle birlikte sizlere sunacağız. Şimdi arkadaşlar 10/100 kuralından sonraki maddemiz dikkat çekici içerik paylaşmak. Nedir bu dikkat çekici içerik paylaşmak? Şöyle arkadaşlar, bir video vardır. Adam sadece saz çalıyordur. Normal bir saz dinleyen kullanıcı gelir bunu dinler ama kullanıcıların önüne çıkan kullanıcıların 10'da 10'u da saz dinlemeyi seven kişiler değildir. Ama bir kullanıcı vardır. O sazı öyle bir paylaşıyordur ki şov yapıyordur mesela. Dikkat çekici bir içerik paylaşmıştır. %50'nin üzerinde izleniyordur, etkileşim yaratıyordur, yorum verdiriyordur. Küfür bile olsa yorum yaptırıyordur. Bu videoyu kesinlikle arkadaşlar 10'da 100 kuralında ileri atar ve videonun keşfete çıkması için ilk adımı vermiş olur. Diğer bir maddemiz arkadaşlar özgün paylaşımlar yapmak. Kullanıcıların çoğu hatası şu. Instagram'dan, Twitter'dan, YouTube'dan içerikler bulup bunları TikTok'ta paylaşıyor. Bu algoritma o kadar kuvvetli bir algoritma ki arkadaşlar daha önceden paylaşılan ve keşfete düşmüş bir içeriğin kesinlikle tekrardan çıkmamasını sağlıyor.
Ha, şu şekilde olabilir. Videoyu alırsınız, siz kendi tasarımınıza göre özgünleştirirsiniz ve editleyerek paylaşırsınız. Bu özgün kavramına giriyor arkadaşlar. Bu şekilde keşfete düşürmeniz mümkün. Diğer bir maddemiz süreklilik. Süreklilik nedir? Arkadaşlar süreklilik şu şekilde. Bir gün video paylaşıyoruz. Bakıyoruz ki 1000 izleniyor. Ardından video paylaşmayı kesiyoruz, bıkıyoruz. Her işte olduğu gibi bu işte de süreklilik önemli. Bir video paylaştıktan sonra kesinlikle umudunuzu kaybetmeyin. Diğer gün yine bir video, diğer gün yine bir video, diğer gün yine bir video ve bu sürekliliği sürekli devam ettirin ki sizi TikTok ödüllendirsin. Videonun ortalama izlenme süresi bir diğer maddemiz. Bu arkadaşlar 10'da 100 kuralını çok önemli bir şekilde etkileyen bir husus. Videonun ortalama izlenme süresi etkileşimini arttırmak için önemli bir madde arkadaşlar. Bunu kesinlikle dikkatli dinleyin. Videonun ortalama izlenme süresi, örnek veriyorum ki 15 saniyelik bir video paylaştınız. Kullanıcılar ikinci saniyede bu videodan çıkıyorsa ve bunu 10 kişiden 5 tanesi yapıyorsa arkadaşlar sizin videonuz keşfete düşmüyor. Veya keşfetteyse de keşfete duruyor. Sizin ortalama izlenme süreniz 15 saniyelik bir videoda minimum 10 saniye olması gerekiyor. Diğer bir maddemiz ortalama etkileşim. Bu arkadaşlar yorum, beğeni, paylaşma gibi maddeler oluyor. Bağlantı kopyalama, bunu işte WhatsApp'ta paylaşma, WhatsApp'tan tıklayan kişiler vesaire vesaire. Ortalama etkileşim yorum arttıracak şekilde metinler eklemeniz gerekiyor. Örneğin nereden bizim videomuzu izliyorsunuz? İşte videoyu beğenir misiniz? Videoyu paylaşır mısınız gibi burada videonuzun içerisinde küçük madde veya sesler uygulamanız gerekiyor. Diğer bir maddemiz arkadaşlar video içeriğine uygun etiketler. Ben şu an açıklama kısmına da sizin bu etiketleri bulabileceğiniz bir web site bırakacağım. Bu etiketleri arkadaşlar oradan alarak kendi videonuza da uygun olanları seçerek videonuzun açıklama kısmına mutlaka ekleyin. Bu keşfette önemli bir faktör. Dediğim gibi site linkini açıklamaya bırakacağım. Oradan tıklayarak video sonunda gidebilirsiniz. Diğer bir maddemiz doğrulanmış profil. Bunu arkadaşlar mavi tik olarak düşünmeyin. Mavi tik değil. Doğrulanmış profil e-posta veya telefon tarafından doğrulanmış bir profil olarak kafanızda kalsın. Kesinlikle bu gibi isim, soy isim herhangi bir şekilde eksik madde olduğu sürece TikTok size güvensiz bakacaktır ve sizi keşfete çıkarmayacaktır. Diğer bir maddemiz benzersiz kullanıcı profili. Bu ne demek? Arkadaşlar bazı kişiler Şöyle yapıyor. Bir kişinin profil fotoğrafını alıyor, bunun biyografisini alıyor ve tekrardan bir profil açarak buradan keşfete düşmeye çalışıyor. Kesinlikle bu da olmaz arkadaşlar. Sizin biyografiniz özgün olmalı, benzersiz olmalı, fotoğrafınız da aynı şekilde benzersiz olmalı. Diğer bir maddemiz profil açıklamaları. Az önce bahsettiğim gibi biyografiniz özgün olmalı. Hemen diğer maddeye geçecek olursak videolar arası benzerlik. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bir gün yemek videosu paylaşıp bir gün araba videosu paylaşmak sizi keşfette biraz geriye atacaktır. Her gün yemek videosu paylaşmak sizi izleyen kullanıcıların önüne tekrardan o yemek videosunu çıkardığında keşfete çıkma oranınız da artacaktır. Bu yukarıdaki süreklilik, özgün paylaşımlar, dikkat çekici içerik paylaşma ve 10'da 100 kuralının içerisine de giriyor. Şimdi arkadaşlar diğer bir maddemizi şöyle açıklamak istiyorum. Yapılan yorumlara cevap vermek ne kadar önemlidir? Kesinlikle önemli. Sizin videonuz, örnek veriyorum ki arabayla ilgili bir şeyse biz buna şu şekilde ad veriyoruz. Keywords adı veriyoruz. Videonuzda araba geçiyorsa araba kelimesinin geçtiği cevaplar vermeye çalışın. Burada arkadaşlar SEO tarafında kuvvetlendirmiş olacak. Google'dan da sizi izlenmelerini sağlayacaktır. Yapılan yorumları beğenmek de bir etkileşim maddesi arkadaşlar. Ardından diğer maddemiz video paylaşımı sonrası canlı yayın açmak. Buradaki madde arkadaşlar aslında para kazanmanızı da sağlıyor. Videonuz keşfete düştüğü takdirde canlı yayınınıza videodan görerek katılıyorlar ve burada sizi izliyorlar, beğeniyorlar ve takip ediyorlar arkadaşlar. Bu da sizin TikTok tarafından ödüllendirilmenizi sağlıyor. Diğer bir maddemiz paylaşım zamanına önem vermek. Arkadaşlar sabahın 5'inde gidip içerik paylaşmayın. Bu TikTok keşfet saatleri denen bir sistem var ve bu gerçekten var. Çünkü şöyle örnek vereyim arkadaşlar. Perşembe, pazartesi günleri saat akşam 7 civarlarında TikTok keşfet patlıyor arkadaşlar. Yani akşam 7 civarlarında, diğer günler de çok patlıyor ama perşembe ve pazartesi, hatta çarşambayı da dahil edebilirim. Bu günler arkadaşlar akşam 7 civarında keşfet patlıyor. O yüzden paylaşım zamanında önem vererek tutup da sabah gece video paylaşmayın. Akşama doğru 4, 5, 6, 7, 8 hatta 9 gibi saatlerde video paylaşabilirsiniz. Bu sizin daha hızlı keşfete çıkmanızı sağlayacaktır. Diğer bir maddemiz ve son maddemiz arkadaşlar, videonuzu beğenen ve yorum yapan kişileri takip etmek. Burada amacımız bu kişileri takip edeceğiz ki bu kişiler bizim videomuzu tekrardan görsün, diğer paylaşımlarımızı beğensin ve yorum yapsın. Videoyu sonuna kadar izleyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi tecrübelerinizi siz de alt kısma yazabilirsiniz. Diğer arkadaşlarımız da faydalansın. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.